Merhabalar, hoş geldiniz bir Doğa Sohbetlerine daha. Ben Raziye İçtepe. Bu haftanın konukları Doğa Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Dicle Tuğba Kılıç ve Doğa Derneği Hukuk Danışmanı avukatımız Özlem Altıparmak bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Hoş bulduk. Selam herkese.
Bu haftaki doğa sohbetlerimiz oldukça heyecanlı bir konu ve Doğa Derneği'nin özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı'na açtığı davayı ve bu davayla birlikte aslında doğa hakkı üzerine bir sohbet edeceğiz. Bu davayla ilgili süreçlere girmeden önce Özlem Hanım, biraz sizi tanıyabilir miyiz? Biraz yaptığınız çalışmalardan ve kendinizden bize bahseder misiniz?
Tabii, ben avukatım, hukuk fakültesi mezunuyum ve uzun yıllardır önce özel hukukla başladım çalışmaya, daha sonra insan hakları alanında uzmanlaştım. Kadın, engelli hakları gibi pek çok projede çalıştıktan sonra ekoloji ve doğa koruma alanına yöneldim. Uzun zamandır Doğa Derneği'nin hukuk danışmanlığını yürütüyoruz. Birlikte pek çok davalar açıyoruz. Şimdi konuşacağımız dava da bunlardan bir tanesi. Ayrıca tabii Türkiye'de pek çok işte uluslararası alanı da ilgilendiren çalışmalarımız var. Örneğin en son ekokırım suçunun Türkçe'ye çevrilmesi konusunda çalışmalar yürüttük. Yani bu hukuk ve doğa mücadelemizi sadece yerel bazda değil, uluslararası alandaki gelişmeleri de yürütüyoruz. Sanıyorum yeterlidir <laughs> bu tanıtma diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. O zaman yavaş yavaş bu konuya girelim. Doğa Derneği Tarım ve Orman Bakanlığı'na bir dava açtı. Davada özellikle Merkezi Av Komisyonu'nun aldığı kararların iptalinin ve yürütmenin durdurulmasını talep etti. Bu dava aslında bir ilk niteliğini taşıyor. Biraz bu davanın hikayesinden, özelliğinden bahseder misiniz bize?
Tabii, yani davanın da aslında çok güzel bir hikayesi var. Bu Merkez Av Komisyonu kararı Ağustos ayında yayınlandı, bu yaz ayında. Ve Ağustos ayında biz Seferihisar'da Doğa Okulu'ndaydık ve bir hukuk ve doğa okulunu hep birlikte gerçekleştiriyorduk. Yaklaşık işte 30'a yakın hukukçuya doğa hakkı, çevre hukuku, hukukun kullanımı üzerinden biliyorsunuz çeşitli alan bilgileri de verdik. Son gününde bu av komisyonu kararının çıktığı bilgisini aldık ve aslında bu davanın temelleri de tam Orhanlı Köyü'nde Seferihisar'da atılmış oldu. O yüzden çok da güzel oldu diye düşünüyorum. Belki o enerjiyle başladık bu davayı çalışmaya. O yüzden de keyifli bir çalışma çıktı. Bu Merkez Av Komisyonu kararını incelediğimizde nesli tükenmekte olan iki tane kuş türünün dahil olduğunu fark ettik. Üveyik ve elmabaş patka kuşları. Biliyorsunuz bu Dünya Doğayı Koruma Birliği'nin yayınladığı listeler var ve bu kuş türleri de bu listelerin içerisindeydi ve bu av komisyonu kararını bu kuş türlerinin dahil edilmesi nedeniyle biz Danıştay'da bir dava açmak istedik. Ve Hukuk ve Doğa Okulu katılımcılarımızla birlikte bir ekip çalışması da oluşturduk. Onu da kısaca vurgulamak isterim. Yani bu dava çalışması böyle tam bir imece çalışmasının ürünü oldu. Ve bir anda hukukçular olarak aslında biz hukuku çalışırken çeşitli yönetmeliklere, sözleşmelere vesaire bakarız ama yani bu dava bizim de gözümüzü çok farklı bir şekilde açtı ve ben kendimi üveyik kuşu, elmabaş patka, yani biyoçeşitlilik, işte sulak alan nedir, ekosistem nedir, ya bunları araştırırken böyle devasa bir çalışmanın içinde buldum ve bütün ekip arkadaşlarım da bu şekilde buldu. Ve Kara Avcılığı Kanunu'na baktık. İşte Kara Avcılığı Kanunu'nda birazdan belki konuşma şansımız olur detaylıca. Avcılığın avlanma hakkı olarak düzenlendiğini fark ettik ve davamızı böyle ilmek ilmek ördük açıkçası. Ve hani dediğim gibi yani hukukçuların sonuçta böyle pek çok işte kuş fotoğraflarıyla bezenmiş, böyle detaylıca işlenmiş böyle 70 küsür sayfalık bir dava dilekçesine dönüştü. Şu anda davamız Danıştay'da, halen de derdest. Böyle hikaye olarak böyle bir giriş yapmış olayım ben davamıza.
Çok teşekkürler Özlem. Bu da tabii belki Merkez Av Komisyonu'na açılan ilk dava olmasa bile aslında Kara Avcılığı Kanunu'nu irdelemiş olan ve devletin insana avlanma yetkisini nasıl verdiği, hangi hayvanın canının nasıl alınacağı, ne kadar süre içerisinde, kaç adet, kimler tarafından öldürülebileceğine karar verme yetkisini aslında tartışmaya açtı. Bu bir ilk, belki dünyada da bir ilk, açıkçası örneğini ben henüz duymuş değilim. Dolayısıyla aslında dava belki Merkez Av Komisyonu kararlarını kısa sürede değiştiremeyecek olsa da Kara Avcılığı Kanunu'nu bu konudaki devletin yetkisini sorgulamamız ve dolayısıyla bu yetkinin aslında değişmesini sağlayabilecek, bunun önünü açabilecek bir önemli bir hareket olarak görüyorum ben açıkçası. Çünkü bu bir paradigma yaratıyor. Yani devlete her şeyimizi teslim edip, yaban hayatımızı, biyolojik çeşitliliğimizi teslim edip, üstelik bunu koruma görevini sadece devlete değil, anayasa vatandaşa da veriyor, hepimize veriyor sonuç olarak. Dolayısıyla hepimizin göreviyken bu doğal alanları ve birlikte yaşadığımız diğer türleri avlama, sonuçta avlanmak ihtiyaç için yapılan bir şey de değil üstelik. Tamamen keyfi olarak yapılan bir şey. Ve bir yandan da Türkiye'de tabii resmi olarak izin verilen avcılığın kat be kat daha fazlası kaçak olarak yapılıyor. Üstelik kaçak avlanmayı da hiçbir şekilde kontrol edemezken bir takım hani belli bir zümreye para karşılığında belli bir canlı grubunu öldürme yetkisini vermek gerçekten de tartışılması gereken ve ivedilikle de değiştirilmesi gereken bir konu. Dava olarak, yani dava ekibinin başındaki kişilerden birisi sensin. Sen nasıl bakıyorsun bu konuya ve bu konuda gelecekte Türkiye'de nasıl yeni davalar veya tartışmalar bekliyorsun?
Şimdi söylediklerin için çok teşekkür ederim Dicle. Tam da aslında çalışırken biz bunu fark ettik. Şimdi biz bir kriz yaşadığımızı söylüyoruz ve bu aslında krizi tam da iklim krizi odaklı bir şekilde çalışıyoruz ama bu aslında yaşadığımız kriz katmanlı bir kriz. Bir tanesi iklim krizi, bir tanesi biyolojik çeşitlilik krizi, bir tanesi de atık krizi. Bunların temelinde de aslında tam da bizim bu karşı çıktığımız insan merkezli, yani antroposen faaliyetler ve davranışlar var. Bu avcılık dediğimiz şey de aslında biyoçeşitlilik krizinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Yani bu avlanma meselesi ve kontrolsüz bir biçimde, yani tamamen bu doğadaki yaban hayata işte ve hayvanlara, canlılara bir kaynak perspektifiyle bakıp bu hayvanların gerçekten alınıp satılması, mülk edilmesi üzerinden yürüttüğümüz bir tartışma çıktı bu davada. Kara Avcılığı Kanunu'nda şöyle bir düzenleme olduğunu fark ettik. İşte avlanma hakkı diye. Şimdi hak dediğimiz şey insana belli bir şeyi talep etme yetkisi veren bir şeydir. Örneğin size eğitim hakkı verilir. Siz eğitim talep edersiniz devletten. Burada böyle bir problemli duruş olduğunu fark ettik. Yani avlanma asla bir hak olamaz. Yani bir hayvanı öldürme hakkınızın size devlet tarafından tanınmış olması çok ciddi bir problemdir. Avlanma olsa olsa bir izin, işte bir ayrıcalık vesaire gibi bir şey gibi düzenlenmesi gerekirken neredeyse devletten talep etme noktasına gelindiğini fark ettik ve bunun üzerinden devletin yaban hayvanları üzerinde belli bir hak sahibi midir? Yani bu hayvanların mülkiyet hakkı devlette midir? Bu böyle alınır satılır mı? İşte boynuzlarıyla, işte derisiyle vesairesiyle şu anda olan sistemi sorguladık ama bunu yaparken de bu biyoçeşitliliği merkezde tuttuk. Çünkü dünyada da biyoçeşitlilik hukuku yeni gelişen bir hukuk. Örneğin şimdi biz Sizlerle birlikte sulak alanlara dava açıyoruz. O dava sadece bir sulak alan davası değil. Aslında o bir ekosistem koruma davası. Ekosistemi neden koruyoruz? Biyoçeşitliliği korumak zorunda olduğumuz için koruyoruz. Ve biyoçeşitlilik de biliyorsunuz türlerin korunması, gen korunması, yani genlerin çeşitliliği ve aynı zamanda da ekosistemlerin çeşitliliği demek. Bu bizim aslında hukuku bütüncül bir şekilde çalışmamızın da bir sonucu oldu. Ve ben Türkiye'de de yani bu doğa koruma konusunda çalışan ya da çevre hukuku konusunda çalışan bütün avukatların da sivil toplum kuruluşlarının da davalarını bu şekilde çalışması gerektiğini düşünüyorum. O nedenle de kara avcılığı özelinde bizim açtığımız bu tartışma ve yürüttüğümüz anayasaya aykırılık tartışması, yani biz bu davayı aslında sadece Avcılık Komisyonu kararının işte Üveyik ve Elmabaş Patka'nın dahil edilmesi nedeniyle bu kararın iptali şeklinde değil, aynı zamanda da bir anayasa aykırılık iddiasıyla açtık. Sonucu nasıl olur bilmiyorum ama sadece bu tartışmanın bile çok değerli olduğunu başlı başına düşünüyorum ve bunu da Doğa Derneği vekili olarak, yani Doğa Derneği'nin temsilen yürütmüş olmaktan da gurur duyuyorum açıkçası, böyle bir şeyin parçası olmaktan.
Biz de öyle. Böyle bir Türkiye'deki böyle ciddi bir tartışmayı sizin vesilenizle bir nevi üstlenmiş de olduk. Bu arada bu davanın tamamı ve davanın bu konuştuğumuz aslında ilkelerini, temellerini, hikayesini anlatan bir yayın yazdı Özlem. Bu da Doğa Derneği web sitesinde yayınlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Herkesin okuması için açık bir şekilde web sitemizde yer alıyor. Buradan aslında konuyu ben birazcık da doğa hukukuna getirmek istiyorum. Neden? Yıllardır hep doğa hakkını konuştuk biz aslında. Biraz önce bahsettiğim gibi işte nasıl insana avlanma hakkı veriyorsa devlet, hep insana bir hak veriyor. Doğa ile ilgili aslında elimizdeki anayasaya baktığımızda zaten doğa kelimesi özellikle kullanılmıyor. Sadece çevre kelimesi kullanılıyor ki dünyanın pek çok yerinde ne yazık ki böyle Latin Amerika'yı dışında bırakıyorum. Onlar Pakamama'yı kullanıyorlar. Doğa varlığı gibi düşünebiliriz belki onu. Fakat onun dışında ne yazık ki hani Batı anayasalarında da hatta en son mesela Budan anayasasına baktık. Orada bir takım maddeler var. Onlarda bile hep çevre olarak geçiyor büyük ölçüde. Dolayısıyla insanın sağlıklı çevrede yaşama hakkı üzerinden bir hak talebi gerçekleştirebiliyoruz çoğu zaman ya da biyolojik çeşitliliğin korunması üzerinden yine onun hakkı olarak değil ama aslında yine bize sağlıklı bir Yaşam, işte temiz hava, temiz su, temiz toprak, işte temiz gıda gibi insan merkezci bir takım kanun ve uluslararası sözleşmeler, uygulamalar var. Şimdi doğanın hakkı deyince doğanın ya biz haklarını nasıl vereceğiz ve var olan anayasaların hepsi insan odaklı olduğu için bir başka varlığın var olma, yaşama hakkı bizim üzerimizden değil de kendisinin özne olduğu bir durumla nasıl gerçekleşebilir? Bunu bir aslında sadece hak değil de bir hukuk temelinde ele alabilir miyiz? Bu dava aslında birazcık bana onun yolunu açtı diye görüyorum açıkçası ben. Sonuçta devletin de hem devletin aslında yetkisini sorgulayan hem de insanın işte avlanma hakkı insana vererek orada bir bakış açısını aslında sorgulayan bir dava. Dolayısıyla sen nasıl değerlendiriyorsun bunu? Yani biz anayasamızda bu konuda doğa hukukunu temel alarak nasıl değişiklikler gerçekleştirebiliriz? Tabii öncelikle bu bir temizlik gerekiyor anladığım kadarıyla var olan anayasalarda ve anayasada değil de kanunlarımızda, belki de anayasamızda bir takım temel maddeler eklenmesi gerekiyor. Doğanın da bir özne olduğu ve temel haklarına dair.
Yani dediğin çok doğru. Yani ben insan hakları çalışması kökenliyim. Yani esas alanım uzun yıllar insan hakları oldu ve bu konuyu aslında bir çevre hakkı, insanın sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı üzerinden anlattım. Şimdi bizim aslında doğa koruma dediğimiz şey neyle başlıyor? İnsanın var olmasıyla başlıyor. Yoksa doğa kendi başına korunmaya muhtaç <laughs> değil. Yani insan olduğu için aslında biz bu doğa korumadan bahsediyoruz ve insan faaliyeti olduğu için. Yani bizim doğa tanımına da baktığımızda hani oluşması ve varlığını sürdürmesi için insan aklı ve emeğine muhtaç olmayan şeye biz aslında doğa diyoruz ya da doğal dediğimiz şey de bu. Yani bize hiçbir şekilde akıl ve emeğimize muhtaç bile değil. Ama hani öyle bir noktadayız ki insan türü olarak dünya üzerinde işte yayılmaya başladığımızdan, bir habitatları işgal etmeye başladığımızdan beri diyeyim, özellikle de sanayi devriminin sonrasında bu doğanın da kaynak olarak kullanma perspektifiyle, yani mesela şey gibi düşünün, kanunlar bile doğal kaynakların kullanılması şeklinde çıkar ya da biz buna çevre hukuku deriz. Çevre hukuku dediğimiz aslında neyi çevrelendiririz? İnsanın çevresini çevrelendiririz. Yani her zaman hak sujesi olarak da, özne olarak da kendimizi merkeze koyarız. Ve aslında sadece orada bir ağaç vardır ama o ağacın neden var olduğunu, yani bir zeytin ağacının neden var olduğunu kendimize bir kaynak olduğu için ya da gölgesinde oturmak istediğimiz için ya da estetik olarak bize güzel göründüğü için Ona bir varlık ve fayda tanırız. Aslında bizim hukuku çalışırken ve bu senin de bahsettiğin gibi yani uluslararası anlamda da bu konuda bir takım değişiklikler ve gelişmeler yapılırken bu merkez kaymasından bahsediyoruz. Yani insan merkezli olarak bizim bakmaya devam ettiğimiz sürece ve yaşamaya devam ettiğimiz sürece ve yaşantının da aslında düzenlendiği şeylerden bir tanesi hukuk olduğu için, normlarla düzenlendiği için hukuk da bu şekilde insan merkezli devam ettiği sürece az önce saydığım atık krizi, biyolojik krizi ya da iklim krizine çözüm bulmamız mümkün değil. Bu noktada da aslında hukuk sisteminin de bu öznellik, yani hak öznesi olma konusunu tartışmaya açması gerekiyordu. Tabii aslında bu tartışma da dünyada gittikçe hızlanan ve ivmelenen bir şekilde yapılıyor. Doğanın bir hak öznesi olması ve doğa merkezli düşünme, kaynak perspektifinden çıkma üzerinden yürütülüyor bu tartışmalar. Senin de söylediğin gibi işte Bolivya, Ekvador gibi ülkeler doğayı bir hak öznesi olarak anayasalarına dahil etmişler. Yani doğa ya da yeryüzü adına bir davayı açma gibi. Bunun şöyle söyleyebilirim ben, biz bu davayı Doğa Derneği adına Komisyonu kararının iptali davasını, ama ben çok isterdim ki bir üveyik kuşu adına bu davayı açabilirim. Aslında bizim hak öznesinden bahsettiğimiz, hak öznesinin değişiminden bahsettiğimiz şey bu. Yani bir üveyiğin sesi olabilmek, bir elmabaş patkanın sesi olabilmek. Şu anda bu sesi sağ olun ki Doğa Derneği yapıyor. Biz de buna vesile oluyoruz ama yani bu dediğim gibi dünyada nehirlere hukuki kişilik tanıyan Yeni Zelanda, Kolombiya örnekleri vardır. Ya da Hindistan, Bangladeş gibi çeşitli işte doğal koruma alanlarına bir hukuki kişilik tanıma gibi. Burada ne oluyor mesela? Gediz Deltası çalışıyoruz hep birlikte, siz de çalışıyorsunuz, biz de davalar. Örneğin Gediz Deltası'nı bir hukuki özne olarak tanımlıyorsunuz, ona hak tanımlıyorsunuz ve yani biz tıpkı Özlem Altıparmak gibi bir hukuk öznesi haline geliyor ve bu aslında çok önemli bir değişim. Yani Türkiye'de de aslında bizim bu davayla yürüttüğümüz şey böyle bir tartışmanın önünü açtı diye düşünüyorum. Bunlar çok kolay şeyler değil. Yani ben de aslında Doğa Derneği ile birlikte çalışarak uzun zamandır sizle çalışıyoruz, eğitimler düzenliyoruz. Ben de bu süreci öğrenerek gelişiyorum. İşte önce doğa hakkı anlatmaya başladık sizlerle birlikte çeşitli eğitimlerle. İşte devamı geldi, hukuk doğa okulu anlattık. Bakın şimdi avcılık meselesini tartışıyoruz sizinle birlikte. Belki bir sene sonra başka bir davayı açacağız. Öncülük olacak bu davamız ve böyle bir yayında biz başka bir hukuku tartışıyor olacağız. O yüzden de hukuk her zaman gelişmeleri takip eder. Yani dediğim gibi tartışmaları takip eden bir şekilde yürür.
Belki burada hani ekokırımdan da bahsedeceğim. Aslında ekokırım suçunun önemi de burada. Yani dünya da aslında bu tartışmayı takip ediyor. Nedir mesela bizim çevreye verdiğimiz zarar Türkiye'de nasıl düzenlenmiştir? İşte çevreye zarar veren öder. Aslında biz buna kirleten öder deriz. Yani bir zarar üzerinden, çevreye verilen zarar üzerinden ceza kanunlarımız düzenlenmiştir. Ve çok da etkili değildir tabii ki, yani siz o kirletmenizin cezasını ödersiniz. Ama dünyada şimdi ekokırım diye bir suç tanımlanıyor. Ekoyu kırmak, eko dediğimiz şey bizim yuva, oikos kökenlidir. Yani yuvamızı öldürmek üzerinden bir suç tanımlanıyor. İşte bu suç da tam doğa merkezli bir suç. Yani yuvamızı katletmenin bir insanı öldürmek gibi bir suç haline gelmesinden bahsediyoruz. Aslında bu tam da söylediğim şeyi, yani yuvamızı merkeze koyarak, yani bir işte ağacı kestiğimizde bunun basit bir ağaca verilen zarar gibi değil de yuvamızı öldürdüğümüz, doğayı katlettiğimiz bir suç perspektifiyle çalışılıp tıpkı işte soykırım gibi ağır bir suç olarak ekokırımın cezalandırılmaya çalışıldığını görürüz. Dediğim gibi bunlar çok çok önemli gelişmeler uluslararası alanda da devam eden.
Çok keyifli, bir taraftan da gerçekten insanın aklında yeni yeni <clears throat> düşünceler filizlendiren, hem bu davalar olsun hem bu kavramlar olsun, gerçekten hem anayasayı, hukuku tekrar düşünüp başka bir hukuk mümkün derken hep bunları düşünüyoruz aslında. Çok keyifli bir sohbetti. Yani bilgilerle özellikle aydınlattığınız için teşekkür ederiz. Gerçekten yeni kapılar açıyor, yeni düşünme kanalları açıyor. Bir de bir haber daha duydum. MAK davasına yeni müdahil olan yerler, barolar varmış. Biraz bahseder misiniz Özlem Hanım?
Evet, sevgili Dicle'nin de bahsettiği gibi şimdi biz bu çalışmayı yapınca bazen sadece bir dava dilekçesiyle kalıyor yaptığımız çalışmalar ve işte bir hani dava dosyasının içinde şekilleniyor. Biz bu sefer yaptığımız için de biraz hani önemini de fark ettik diyelim ve bunu bir yayına dönüştürdük. Dicle'nin bahsettiği gibi hem aslında davanın çerçevesini ve tartışmasını kurguladığımız böyle kısa bir bilgilendirmeyle hem de bu bahsettiğimiz uzun 70 sayfalık dilekçemizi de yayına açtık. Çalıştığımız hukukçu grupları ve bu yayınımız sayesinde çeşitli barolar da buna ilgi gösterdi. Örneğin geçen hafta Mardin Barosu'nun davaya müdahil olduğunu gördük. Müdahil olmak demek bizim gibi davacı işte biz Doğa Derneği olarak davacıyız. Davacının yanında ek davacılar olması demek. Yani üveyik kuşu ve elmabaş patkayı savunmak üzerine yeni aktörlerin devreye girmesi demek, onların sesi olmak demek. O yüzden de Mardin Barosu'na çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Doğal Hayat Koruma Vakfı WWF'in ve İzmir Barosu'nun da bu müdahale talebi için girişimlerde bulunduğunu biliyoruz. Belki bu yayın da vesile olur. Yani bu doğa savunusu için, türlerin savunusu için, yaşam savunucusu için ses olmak, davamıza müdahale olmak isteyenler lütfen Doğa Derneği'nin web sitesindeki yayını incelesinler ve dava dilekçemizi incelesinler ve böyle önemli bir davada yer alsınlar isteriz. Çok teşekkür ediyorum aslında, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Böyle bir fırsatı verdiğiniz için çok mutlu oldum.
Biz teşekkür ederiz. Elmabaş Patka'nın, Üvey'in sesini bütün Türkiye'ye, dünyaya duyurmak için yaptığınız çalışmalar için, emekler için çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti. Söylemek istediğiniz son şeyler var mı? Toparlayalım.
Yok, çok teşekkür ediyorum. Doğayı birlikte savunmak çok güzel ve özel. Herkesi de bu çabamıza ortak olmaya davet ediyorum. Çok sağ olun.
Başka bir yayında o zaman tekrar buluşmak üzere diyoruz.
Ve yeni davalarda diyelim.
Evet. <laughs>
<laughs>
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Başka bir doğa sohbetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.